Bismillah. Gül nedir bilir misin sen? Bir düşün, etrafın geçilmez çalılık. Kendini güneşe göstermek istersin ama bir bakmışsın birçok engeller var. Ama tek ihtiyacın güneş ve biraz gölge. Biraz sevgi, merhamet, anlaşılmak istersin. Biraz da kime? Etrafındaki onun güzelliğini görmeyen engellere, ah bir fark etseler onu ama nasıl fark etsinler? Hepsi bir yarışa girmişler. Kendince onlar da fark edilmeye çalışıyorlar. Gülün dikenleri bazen kendini unutup kendinden aynı gövdede olan güle batıyor. Canını yakıyor. Gülün feryadını duymuyor. Çünkü onlara göre gül her şeyi abartıyor. Rüzgar da esse yine de yarışı bırakmıyorlar. Kendi bağırtılarından açan gülün kokusunu duymuyorlar. Ama gül bu. Narin de olsa, ağlasa da, sızlasa da çalılıklara inat, çalılıklara inat yaşıyor. Varlığını sürdürüyor. Kendini gören göze gösteriyor. Vazgeçmiyor. Israrla her yaralanmasında Rabbine sığınıyor. Yardım diliyor. Yüce Rabbi de ona öyle güzel bir koku, güzel bir renk bahşediyor ki bülbülü bile kendine aşık ediyor. Yani size demem o ki ilim isteyenler gül gibi olun. Kendi dikenleriniz acıtsa da canınızı vazgeçmeyin. Yine sığının Allah'a. Çalılıklar sizi kapatmaya çalışsa da siz yine bülbülü dile getirin. Dil de bir bülbüldür. Çalışın ve iyi olun, iyilikler yapın. Hem kendinize hem ihtiyacı olanlara dediler. Bu kadardı.